Gel kızım.
Heh.
Sayaç okumaya gelmişler. Al şu anahtarı, elektrik dolabını aç. Ondan sonra adam işini yapsın.
Tamam anne.
Bana bak, faturayı cebine atma, eve koy. Bundan sonra aramayalım.
Ay, tamam anne ya. Buyurun.
Zekeriya, dükkana su faturası çok fazla gelmiş. Biraz tasarruf etmek lazım ya. Zaten su fakiriyiz, öyle bol bulamaç kullanmayın.
Vallahi ben yıkamayı da durulatmayı da elle yaptırtmıyorum. Bulaşık makinesinde yaptırıyorum.
Sebze meyve yıkarken mi çok gidiyor acaba?
E canım onları da yıkamazsan olmaz ki. Ne yapsak acaba? Onları da mı bulaşık makinesinde yıkasak? He? He?
Buyurun faturanız.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler. Zekeriya Bozoğlu'nun evi burası mı?
Evet buyurun.
Kendisinde bir zarf vardı.
Tamam ben kızayım alayım.
Buyurun. İyi günler.
Irmak Hastanesi mi? Allah Allah. Reklamdır herhalde.
Bu dükkanın, bu da Hacer Hanım'ın evinin faturaları. İyi günler.
Teşekkürler, iyi günler.
Charlie oğlum ben bir çarşıya kadar inip geleceğim.
Ay, olur Hacer anne, ben bunları ne yapacak?
Koy kasanın oraya, gelince bakarım.
İyi günler. Arif Osman dükkanı burası mı?
Şey, yani evet burası.
Bu zarfı kendisine verir misiniz lütfen?
Olur tabii.
İyi günler, hoşça kalın.
Dur dur tamam tamam dur ben burada ineceğim. Ne kadar benim borcum? Al bunu. Kalsın üstü. Hadi kolay gelsin sana. Ah nereye gidiyorsun acaba?
Leyla merhaba.
Allah'ın cezası Ahmet. Ya sen nasıl bir yalancısın ya?
Çok beklemedin değil mi?
Ben beklemem. Geç kalsaydım beni burada bulamazdın zaten.
Kabahat sende değil ki, kabahat bende. Sen hep böyle bir adamdın. Bu yeni bir şey değil ki. Niye kızıyorum sana? Kahretsin. Ama aptallık bende, aptal olan benim. Ah be gerizekalı Azra. Ne olacak sanıyordun? Ne bekliyordun? Sen hak ettin bunu. Senin bunu görmen lazımmış. Ahmet, bildiğin Ahmet. İlk fırsatta kalktı yine aynı kadının yanına geldi. Sen de hala onun peşinden koş. Ne konuşuyorlar, ne konuşuyorlar.
Leyla bütün hayatım alt üst oldu.
Ya gerçekten yardımına çok ihtiyacım var. Ya senden tek isteğim, tek ricam gelip bütün her şeyi Azra'ya anlatman.
Bu ne ya böyle dilenci gibi? Hayır ben seni evime alıyorum. Sabahına sevgilin olacak o kadını saldırısına uğruyorum. Şimdi sen gelmiş o kadının ayağına git özür dilememi istiyorsun. Pardon da siz kimsiniz ya? Siz dava etmediğime falan şükredin bence.
Leyla bak ne desen haklısın. Ama Azra'ya kendimi anlatmanın başka bir yolu yok. Yani tek çarem sensin. Ama tabii istemiyorsan yapacak bir şey yok.
Tamam ya. Tamam bakarız.
Leyla çok teşekkür ederim. Gerçekten çok iyisin.
Azra! Neredesin kızım sen ha? Nereye kayboluyorsun işin gücün arasında? Ayşe gel buraya. Gel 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 gel. Gel buraya gel. Hani kız ablam buralardaydı? Ha?
Ben babama yardım edeyim.
Kız siz ikiniz aklınızca beni mi kandırmaya çalışıyorsunuz cincikler? Siz iyice zıvanadan çıktınız vallahi burnunuzdan fitil fitil getiririm ha. Azra. Sen artık iyice başına buyruk oldun Azra. Anne. Kız. Yoksa sana biri bir şey mi yaptı? Ha? Azra. Kız neyin var? Ay sen yoksa bana mı gücendin? Ay dayanamam ben senin gözyaşına kurban olurum kızım. Sen bana bakma. Ben öyle eser gürlerim. Kuru gürültü benimkisi. Handan'ın sümüklü oğluna mı kaldın sen be? Senin bir damla, bir damla yaşına kurban olurum ben kız.
Ya siz neredesiniz kaç zamandır? Tatilde mi? Niye öyle sessiz?
Anneciğim geç kalmadım inşallah.
Aynen. Nasıl oğlum? Geç kalmadım. Biz işleri kolayladık zaten. Karnın açsa mutfakta bir şeyler var yani.
<laughs> Yok anneciğim tokum ben üstümü değişip geliyorum.
Tamam.
Tamam.
Ay kurban olayım ya. Nasıl doğurmuşum ya efendim.
Hayır ya öyle bir şey olur mu acaba? O ne demek öyle bir... Ne yapıyorsun? Böyle... Ben de bıdıklarım o zaman. Ben de böyle bıdıklarım.
Gıdıkla.
Ya, ya Suzan böyle böyle de iş hayatımızla özel hayatımız birbirine karışıyor ama.
Uf, karışsın Veysim. Hepsi birbirine karışsın.
Öyle mi diyorsun?
Ver bir yanak.
Al be artık geldi iş oraya.
Hmm.
Oy vallahi güzel oldu abi tane. Oy. Oo. Allah! Allah! Allah!
Mutfakta yine bir aşk olayı mı?
Of salak salak konuşma Ahmet.
Karım değil mi lan? Karım değil mi? İstediğim yerde öperim sana ne?
Üstünden işte öpsün bir şey demedik ya.
Suzan Hanım, e, biz toplantımıza bilahare devam edelim.
Ver.
Lütfen.
Ay ekmek.
Al ekmekleri tabii şöyle. Sen ne sırıtıyorsun lan böyle? Ha? Yüzünde bir şey var. Keyfin yerinde bakıyorum.
Keyfim yerinde enişte. Söylediğini yaptım.
Ee?
Gittim konuştum kızla. O gece aramızda hiçbir şey yaşanmamış.
Oh be! Oh vallahi çok şükür Rabbime ya. Ya günlerdir haybe için içini yedi be oğlum. Ha? Haber verdin mi kıza?
Yok vermedim.
Ne bekliyorsun? Ne bekliyorsun? Arasana hemen kıza haber ver.
Yok, aramayayım da mesaj atayım.
Ne yapıyorsan yap artık, ne bileyim ben. Kendini temize çıkar da artık kurtul bu işten. Beni de oyalamayın. Beni oyalamayın bu iş yerinde. Allah Allah. Allah Allah.
Enişte.
Evet.
Konuşabilir miyiz? Çok önemli. İşte bu be. Okundu. Oh be, oh be.